Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Özge Yıldız sevenleri için birbirinden özel birbirinden güzel paylaşımlarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. E aí arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Özge yıldız sevenleri için birbirinden özel birbirinden güzel paylaşımlarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Özge hız sevenleri için birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımlarla yeniden sizlerle beraber olmaya devam ediyorum çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.